Herkese selam arkadaşlar. Biz yeni evimizden ilk videomuzu çekiyoruz bugün. Bugün yeni evimizdeyiz. Yani evlendikten sonra yaşayacak
Evet.
olduğumuz evimizdeyiz. Dedik ki bugünün hani konusu ne olsun? Bayağıdır da oyun oynamadığımız için dedik ki bir satranç maçı yapalım. Beraber yapalım <laughs> yani tabii ki.
Evet, karşılıklı bayağıdır oynamıyorduk.
Bayağıdır oynamıyorduk.
Bakalım.
Ben diyorum ki bu maçı kim yenerse evde onun sözü geçsin. <laughs>
<laughs>
Ne diyor?
Tamam karıcığım falan.
<laughs> Tamam. Tamam. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi bakalım.
Mert, ne istersin?
Hı.
Tempoyu.
Bilmem 5 artı 3 mü?
5+3 yapabiliriz. Bu arada biraz sohbet de edelim. Biz... Aa, ne yap? Aa.
Ay pardon. Aa, ben de aynı şey yaptım.
<laughs>
<laughs>
Eyvah.
Bir şey olmaz yani. Bir tane uyarı gelsin yaparsın. <laughs> Ben de öyle yaptım bu arada.
Ya hayret bir şeyiz ya.
Ben de bastım bu arada. Bana gelmedi Allah'tan rakip anında da.
Aklıma bak şimdi.
Ben de biraz
Mert de kendi bilgisayarından oynayacak bir yandan. Bilgisayarda ona istek göndermem lazım. Onu da kabul etmesi lazım. Ve ben direkt 5+3'e... <laughs>
ben mi yapayım acaba?
Ya lütfen gönder bir istek.
Kapsül açık.
Of of, işte böyle kafamız öyle dağınık ki o kadar çok iş var ki arkadaşlar. Yani iş bitmiyor. Hatta şu anda da bir böyle yarım saat içinde falan yeni bir eşya daha gelecek eve.
Evet, telaş.
Onları bekliyoruz, karşılıyoruz vesaire.
Aa geldi falan yapıyormuş böyle.
<laughs> Her an gelebilir yani kapı falan çalarsa.
<laughs>
Belki gösteririz de evi en son. Ne dersin?
5 artı 3 gösterelim.
Gerçi çok vlog gibi değil yani bizim kanal ama tabii siz de şahit olduğunuz için bu sürece dedim belki bir şöyle boşluğu.
Çok da bir şey yok.
<laughs> Allah, Mert'in annesi arıyor.
Aha.
Ne yapacağız?
Sen bilirsin. Çok kadar önemli bir şey değildir diye düşünüyorum.
Bence önemlidir. Mola. Evet. Konum attık onlara. Onlar da eşyayı getirecek kişilere atacaklarmış. Mert'in annesi aradı az evvel. Peki. Şimdi gönder bakalım artık bana bir oyun isteği.
Gönderiyorum.
Geldi.
Yani bu sefer doğru yaptık galiba.
Evet. Hadi bakalım.
Beyaz oldu tabii ki.
Başarılar dilerim. Mert beyaz, ben siyahım.
Başarılar.
Benim gözümden göreceksiniz.
Başladık.
Oy. Çok yorucu gerçekten bu işler arkadaşlar. Yani Bilmiyorum, her şey daha kolay halledilir sanıyordum ama en basit bir şey bile gerçekten çok zaman alıyor. Çok seçmesi bile
Yani evet.
şey oluyor yani. Tabii Mert çok bu sürece dahil olamadığı için çalıştığından dolayı. <laughs> Evet.
Yani işte o seçimlere dahil oluyorum da
Seçimlere dahilsin zaten de şey demek istiyorum ben.
eve eşya şey yapma anlamında dedim. Bekleme anlamında falan ya da yardımcı olma falan anlamında.
Evet. Mesela bir ürünümüz kırık geldi. Bu kötü. Çünkü 4 Ekim'de düğün var ve yani evin hazır olmasını istiyoruz. O kadar beklemiştik. Yani hep böyle ufak aksaklıklar da karşımıza çıkıyor yani.
Yani olabilir. Değiştirirlerse problem yok. Zamanımız var.
Evet. Zamanımız var şu an. Ama tabii insan böyle heyecanlı bir hazır olsun istiyor.
Tabii.
Tabii ki.
Tabii ki.
<laughs> Peki gelelim oyuna.
Açılış kısmını bitirdik.
Bitirdik.
Şimdi bakalım oyun değişecek mi?
Oy oy.
Ben tabii ki merkezi ele geçirmek için elimden geleni yapıyorum.
Yapıyorsun doğru. <laughs> Aklıma şey geldi ya. Bir tane karikatür vardı ya. İşte şeysin yaparsın. Biliyorsun Mert.
Hayır.
İşte iyi ki bilmiyorsun boş. <laughs> Çünkü çok komik bir yani hani öyle şeyin gelişi öyle geldi. Bilen biliyor bu arada bence.
Ha. İnşallah.
Ne inşallah ya. Allah biliyordur.
Bilen vardır diye. <laughs> Pasif bir oyun.
Evet ya, pasif kaldım. Olsun.
Ama ben de ne yapacağım bilmiyorum. O kadar pasif yaptım ki yani böyle hiçbir şey süresim gelmiyor şu an. Tehdit edecek bir şey olmadığı için. Şimdi bunu sürsem, hadi sürdüm. Yani zorunlu gibi zaten bunu sürmek. Diğer piyonlar çok dağıtıyor ortalığı. O yüzden bu daha güvenli bir sürüş.
Evet. Bir tane bunu oynayacağım ben.
Bu da pasif. Okey. Yani at G, gerçi olmuyor fark ediyorum. Boş demiş. <laughs> At G4 diyordum. Evet doğru demişsin gerçi at E8, at H5 de olmaz dedim. Çok sıkışık kalıyor oradan. Ben bu kadar saldırgan oynuyorum ama açıkta veriyorum biraz. Özellikle merkezdeki D4 ve E5 piyonları biraz zayıf. Onlara baskı yersem problem olabilir.
Evet. Evet, aslında öyle. Bir tane şunu oynamak istiyorum.
Aktif bir hamle daha.
Çok pasif hissediyorum bugünlerde.
Yani saldırmaya devam sonsuza kadar.
Ay, ay.
Dokunsam mı dokunmasam mı şimdilik? Bakalım. Bir acelem yok bence. Nasıl olsa piyano oynatamıyor.
Düşüneyim.
Düşün bakalım. Evet, merkez dağıtma hamlesi geldi nihayet.
Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Heh.
Eğer şimdi ben düğün şarkı listesi yapma aşamasındayım. Mert'e de atıyorum arada.
Şöyle.
Eğer bu olsun, bu harika bir işte şarkıdır dediğiniz varsa o dediklerinizi yani yazın yani. Çünkü henüz liste yapıyorum ve hem yeni şarkılar da belki denk gelmiş oluruz Mert. Ne dersin?
Olur. Ama tabii bu arada düğün şarkısı derken düğün düğün değil yani, böyle erik dalı falan beklemeyin.
<laughs>
Daha nikah kokteyl havasında böyle daha sakin, böyle daha romantik şarkılar falan olabilir.
Evet. Evet. Bu arada şey falan da olmasın böyle yani.
Böyle yani.
Ed Sheeran Perfect falan yani.
Ya o tarz şeyler değil, daha böyle bilmedik, hafif daha böyle aa bu da mı varmış falan gibi diyeceğimiz bir şarkı olsun.
Aynen. Evet.
Bu arada bayağı eski bir hamle yaptım.
Şey yapabilirsiniz. Mesela böyle işte 70'ler, 80'ler, 90'lar ama böyle yabancı şarkılar hoş olabilir. Türkçe olup da olabilir tabii ama hani yabancı daha şey olur sanki. Türkçe de olur.
Yine Türkçe de olur da daha yabancı şarkılar evet güzel olur. Farklı dillerde de olabilir yani İngilizce, İtalyanca, neyse Fransızca her şey olabilir yani.
İtalyanca aynen. Tabii tabii. Doğru.
Biraz deniyorum bir şeyler ama çok değişik oynadım şu an.
Evet, ben de anlayamadım da şey.
Müzikleri düşünürken biraz
Bu arada bence
aceleye geldi hatam bence. Ama yine de güzel.
yanlış mı yaptım?
Yani bilmiyorum. Eğlenceli en azından konum yani.
Evet.
Oynanır. 1,5 saate oynamam mesela bunda biraz sıkıntı konum ama 3 artı işte 5 artı 3 falan güzel oynanır yani. En azından süreyle birlikte rakip de strese girer.
Aldım gitti ya.
Rakip.
<laughs>
Ne yapacağız? Ne yapsak? Ne yapsak? Şöyle gelsem.
Neden?
Nedenini anlarsın.
Ay, anlarsın nedenini. Tabii ya. Evet valla bu çocuk fena. Yenecek beni galiba.
Çok da işe yaramayacak bence ama. <laughs> Şu an sırf şov yani, görüntü oynuyorum.
Görüntü mü diyorsun?
Aynen. At D4'e koydum. Boşuna at verdim bir tane. Öyle duruyor senin.
Na, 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 na. Ne bileyim, çatal atacaksın.
Yani.
Ne boşuna diyorsun?
Çatalı görmeye kalmadı zaten herhalde ama önleyecek bir hamlen de var herhalde. Onun da büyük ihtimalle. Göreceksindir. Evet gördüm. Ben de onu bekliyordum. Çünkü atı oynatsaydın eğer, kaçsaydın atı çatalı yiyecektim ve
Belki de kaleyi vermek istiyorumdur.
ama bence o kaleye vermek çok iyi değil gibi geliyor. Bu atı vermen daha iyi olabilir çünkü piyon da öndesin. O açıdan sıkıntı olmaz. Ki ben de konum üstünlüğümü kaybettim bir açıdan.
Kırmızılım.
Ne yapsak, ne yapsak?
<laughs> Kırmızı giyindi. Süresini bitirelim biraz.
Burada
Gerçi kendisi bir dakikanın altında çok hızlı oynamaya alışık. O yüzden muhtemelen süreden hiçbir sıkıntı yaşamayacak bana karşı özellikle.
artı 3 de var, çok rahatım o yüzden de.
Evet.
Ama bu atı alalım, bir yapacak bir şey yok.
Snapchat'ten bildirim geldi. Benim gibi hala Snapchat kullanan var mı arkadaşlar? Merak ediyorum çünkü ben yani artık Snapchat kullanan kaldım ya gibi böyle, değil mi?
Hakikaten yani.
<laughs> Ama aslında kullanmıyorum şu an. Bir ara filtrelerini seviyordum. Eğlenceli filtreleri vardı böyle. Şu an kullanmıyorum.
Niye böyle kaldım ben ya? Vezir 2 falan yapayım.
Beyaz ata binerim, yanına koşarım.
Güzelim konumu nasıl batırdım diye.
Önemli değil, ben oynuyorsun, rahat ol. Aşk alırım ben, aşk satarım.
Sen gayet iyisin formundayken. Şimdi ne yapsak, ne yapsak? Biraz daha karıştırmam lazım konumu.
Onu sürsem olmuyor galiba ya. Üf. Ayva yedik ha. Şöyle yapsam hiçbir şey yaramıyor ama.
Ya şimdi bak böyle diyor ya. Halbuki böyle aslında yarıyormuş falan. Hiç işe yaramıyor. Beni o fikirden uzaklaştıracak yani, anladın mı?
Yok ya, gerçekten bir şey yok. Ben vezir çarpı E4 falan düşünmüştüm, vezirle alıyorsun. <laughs> Ya öyle ilginç şeyler düşünmüştüm ya, piyonu geri alma amacıyla.
<laughs> Vezir çarpı E4 iyiymiş.
Hala da bir aklımda. <laughs>
Aşk alırım ben, aşk satarım. Öyle miydi o şarkı?
Kale çarpı E4 bile olmuyor ya. Ben onun için yapmıştım. O bile olmuyor yani. Öyle bir <laughs> saçma konu. Allah'tan eleman aktif oynamıyor da böyle şey yapmıyoruz.
Bir kere benim planlarım çok derin.
Allah Allah.
Evet.
Hadi bakalım.
Şaka şaka. O kadar da derin değil. Şaka şaka.
Evet, at F6 çok derin bir hamle.
<laughs> Bir anda verdim ya. Şey, ben eşitlenelim diye yaptım.
Elvan'ın sabırlı saldırısı. Neydi senin video vardı öyle?
O videonun adına takmış durumda yani.
<laughs> Neydi sabırlı?
Sabırlı atak mıydı? Şey, dünya şampiyonlarının oyunlarına bakıyorduk ya. O yani. Ne olacak? Güzel bir isimdi bence.
İlginç. Komik.
Ah.
Ha, süremiz de gidiyormuş.
Ah.
Yavaştan.
Ay çok kötü.
Aklıma da senin şarkı takılıyor şu anda.
Hangisi?
Geçen açmıştın ya. Like it, like it, like it.
Ha. Evet, ben biliyorsunuz arkadaşlar bir K-pop fanıyım. Yani şöyle Twice hayranıyım.
Twice hayranı. Sadece Twice yani. K-pop derken Twice özellikle.
Twice'ı çok seviyorum.
<laughs>
Twice'ı bir videoda bahsetmiştim ama çok... Ay sıra bendeymiş.
Süreyi de aynen unutma.
Niye söylemiyorsun ya? Çok eski bir videoda söylemiştim. Dolayısıyla unutmuş olabilirsiniz. Ya da görmemiş hiç olabilirsiniz. Twice diye bir K-pop grubu var. Ve ben onu çok seviyorum. Onların bir şarkısı var. Bir sürü şarkısını Mert'in aklında takıyorum tabii. Likey diye.
Lucky, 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 lucky.
Kesin duymuşsunuzdur ya çoktan. Radyo şarkısı ya. Aynen.
Ama tabii siz duymamışlar canım. Nereden duyacaklar?
Yok, yine popüler de bir şarkı değil mi?
K-pop takip etmiyorlarsa.
Yok, genel olarak popüler yani.
Mert'cim benim için popüler o.
Çaktırmadan tuttum, evet tuttum. <laughs> Nasıl bitti?
Ha!
<laughs>
Kalbimden yaralandı.
Uzaktan bir şut çektim adeta. Hemen de vezir değişimine girdi yani.
Ne yapayım ya? Sanki hiçbir şey olacak da.
Atı kapatsaydım diyordum ama.
Değişme o zaman vezirleri beni seviyorsan. <laughs>
Öyle değişmemek daha iyi olabilir aslında. Çünkü piyon toplamak da iyi olur.
Al sana o zaman. Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Neyse süren daha iyi bende. İnşallah mat olmayız burada.
Seni yeneceğim şimdi.
Neyse mat istemiyor da. Aa, süren bitti.
<laughs> Ya uydurma, bilerek yaptın değil mi?
Vallahi görmedim süreyi ya. Oynatıyordum hatta veziri C2'ye koyacak.
Bilerek ya.
C'de koydum mat istemek için. Baktım vezir istiyor. <laughs> Sonra B7'ye koydum hatta. Ama fil alacaktım tam ama izin vermedi, koydum orada.
Gerçekten mi?
Yani şey, bilmeden yaptım ya, ne bileyim bilerek.
Gerçekten bilmeden mi yaptın? Aşkım.
Fil de boş demiş bu arada.
<laughs> Bu arada var ya öyle saçma bir hamle yaptım ki yani.
<laughs> Oha, o kadar kötü. Gerçi E2 sürsem vezir çıkmayı tutabiliyor muyum? Tutarım gerçi.
Tutarsa fil bir kere bakıyor E1'e. Fil görüyor yani.
Evet, en kötü fili koyarım yeter yani.
Yani saçmalığın daniskası bir hamle yaptım.
Ben de G'deki mata bakıyorum yani. Piyonda bunu mu alsam diye baktım. Sonra vezir böyle gelip mat mı istesem buralardan.
Vezir C7'yi niye düşündün anlamadım.
Mat isteyeceğim diye vezir G'den.
Vezir C7 alacağım.
İşte veziri görmedim işte.
Aa,
<laughs> Sonradan gördüm gerçi işte. Son anda vezir B7'ye değiştiriyorum. Ama fil var işte.
Vezir B'de koysan da fille dönüyor. <laughs> Bu oyun sana kayıpmış Mert.
<laughs> Onu da görmedim işte.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Her türlü oynamak istediğin şey.
Vezir değiştirmiş iyiymiş ya. Ben risk aldık biraz ama.
Şimdi şu analize bakalım mı beraber?
Ya analizlik çok bir olay yok bence ama hadi bakalım. <laughs>
Dur bir dakika, kazanmışız şurada yani.
Sanki çok güzel <laughs> oynayarak kazandım. <laughs> Hayır ya, ezerek bir kazanç yok sonuçta.
Ya bir laf vardır.
Heh.
Hatice'ye değil neticeye bakacaksın diye bir laf vardır yani. Netice netice sonuç.
Şu an Hatice'ye bakıyorum.
Hatice'ye de Hatice olmaması için bakıyorum yani bir dahaki sefer.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Evet, sürüşe kadar aslında iyiymişsin bu arada. Sürüşten sonra düşüyor biraz. Eksiden artıya geçiyor. Burada eşit yani hala tabii. Çok bir olay yok. Tamam. Doğru oynamışız.
Hatta sürüşüm kötü değilmiş o kadar.
Evet aslında ya. Çok bariz atla E4 alın, E5 alınsın diye görünüyor yani. Ben niye?
Ben E6'yı alacaktım öyle olsaydı ama.
E tamam. Bu da boşta.
Ha yani. Vezir değişimi de var.
C4 de boşta.
Her türlü atak gidiyor. Ha gerçi D6 sürerdim ben herhalde büyük ihtimalle ama.
Aa, şahla alıyormuşsun.
Neyi?
Alıp şahla sonra sürseymişsin. Eziyorsun burada.
Ha vezirle alabilirim şahla <laughs> diyorsun.
Şahla dediğim şah tehdidi yaparak.
Ha şah çekerek yani. Anladım. Evet onu görmedim.
Hayda.
Orada eksi 2 oldu hakikaten çünkü fark ettim yani bir saçmaladığımı. Yapacak bir şey yok.
Tabii ki kırış diyor yani. Ben öğrencilerime söylediğim şey bazen işte insanın basireti bağlanıyor, yapamıyorsun.
Ama piyon istiyorum orada. Yani piyonu vermek istemez.
Ama bak bağırıyor.
Yani evet ama iki piyondan bir piyon düşecek üstünlüğün. O iki piyonu korumak istedim. İki piyon daha bariz bir üstünlük bir piyona göre.
İnternetimiz gitti. <laughs>
Hadi bakalım. <laughs> Tabii şu an yeni evde internet yok. Telefondan bağlanmaya çalışıyoruz.
Telefonda.
Evet, burada son çabalarım ama daha kötü oluyor konum gitgide.
Tıkı tıkı tıkı. Likey, likey.
Çırpınıyorum biraz piyonlara falan basayım diye. Derken bir kötü hamle. Ha fil çarpı F5 mi varmış?
Ayda.
Ben düşünmemiştim bunu. Ben fil çarpı F6 falan düşünüp sonra fil çarpı F5 belki olmuş.
Ay pardon. Pardon dur. Nerede kaldık şuradan?
Fil çarpı F6 kırasım gelmedi. O yüzden öyle bozulmuş konu. Kırsaymışım iyiymiş.
Yani ısrarla konuma eşit.
Evet o vezir G6 gördüm buralarda. Vezir B6 gördüm.
Aa, hakikaten güzelmiş evet.
Güzel bir hamleydi. E tabi açmazı kapatabiliyorum vezirle falan da ama biraz rahatsız edici bir hamleydi. B6 ile rahatladım.
Mert eksiye düşürüyor. Yani ben kazanayım <laughs> diye hamleleriyle eksiye düşürüyor. Ben de inadına şey tamamlıyorum Mert.
Aynen sıfıra tamamlamaya çalışıyorum.
Sıfıra tamamlıyor bak.
Bak hemen sıfır.
Dikkat edersen sıfır yapıyoruz bak.
Fark ettim bu hamle kötü olduğunu çünkü direkt burada kalenin üstünlüğü var benim kalemin F hattında. Senin kalen yok olunca açmaz da bir anda vezir kalıyor. Bir piyonu geri aldım böylece. Burada bir kale isteği, o kale uçtu gitti.
Oh hu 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 hu. Hu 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 hu.
<laughs>
Vallahi görmedim. Niye bunu oynadıysa hani dedim sıkıntı olmasın herhalde fil F6'dan falan diye herhalde.
Herhalde de. Burada da çok rahatım derken bir süreyi uyuduk yani. Niye kırmıyorum ki hiç yani?
<laughs> Kır gitsin değil mi ya?
Ne kır, kır gitsin yani. Ya kırınca şimdi şah ortaya çıkıyor. Mat olma şansı düşüyor baya. Şimdi ben burada piyonu belki sürme hamleleri var. İşte vezir B7 varsa sürsem de olurmuş aslında yani.
Her şey oluyor bu arada. A3 falan oynasam <laughs> kazanç yani neredeyse.
Keşke sürseydim. Sürebilirmişim aslında evet ama sen de sürüyorsun herhalde.
Şimdi tabii ki süre de bu işin bir faktörü, parçası.
Parçası.
Olsun, yine de güzel bir mücadeleydi. Yine de iyi ilerledin.
Evet güzeldi.
Yani şöyle tabii ki biz hem eğlence hem işte biraz son gelişmelerden bahsetmek için biraz video çektik. Sanki çok karardı ekran.
Ne biraz açık az da olsun.
Işık azaldı.
Daha avizelerimiz gelmedi bu arada.
Evet, yani burada kenarda ışıklar var falan.
<laughs> Yavaştan. Hafif
Bence ne yapalım biliyor musun? Biraz etrafı gösterelim.
Etrafı gösterelim. Nasıl yapacağım onu? Hadi bakalım.
Evet, şimdi bu videoyu durdurup arka kameraya geçiyorum. Evet, yeni evimizin ilk videosu.
Tekrar merhaba.
Mert'cim selamlar.
Selamlar.
Evimizde olan eşyalardan biraz bahsedelim. İşte ışığımız ama priz aman ampul yok.
Lambalar.
Ve TV'miz ve sandalyelerimiz değişecek.
Evet, ampul yok.
Klimamız takıldı ve aynamız. <laughs> Burada bu masada oynadık.
Aynen.
İşte şöyle yan yana. İşte böyle gördünüz, ben bu şekilde yendim. <laughs>
Burada yine değişik eşyalar.
Bu maalesef değişecek olan kırık gelen mobilyamız. Şöyle. Hep özenirdim böyle vloglara, biliyor musun? Burada yine aldığımız bir kitaplık. Evet. Burası mutfağımız. Azıcık dağınık olabilir, azıcık dağınık olabilir ama bunların hepsi toparlanacak. Kahve makinemiz. Şöyle çok tatlı bir şey aldık. Nasıl diyeyim? Paspas aldık.
Evet, şöyle kaldırayım şunu.
Aynen. Şöyle de toz. Hey yazıyor.
Hey.
Hey. Hey Mert'cim.
Çok kutusu güzel bu arada.
Aa, aynen. Çöp kutusunu da göstermemi istedi.
Bir havalı yaptı çünkü.
Bayağı iyi bir çöp kutusu. Evet. İşte böyle ama buraları toparlayacağız. Toparladıktan sonra ben size tekrar yeniden bir çekerim. Ve Mert, evi tanıt lütfen. Gerisini sen tanıt.
Burada misafir odası, yani oturma odası da denebilir genel olarak.
Evet.
Oturmak için yani.
<laughs> Oturmak için.
Böyle gelip oturabiliyorsunuz.
Buraya <laughs> otur bakalım.
Böyle oturuyorsunuz. Mesela oturayım.
Ben ışığı yakayım senin için. Hiçbir faydası olmadı.
İnanılmaz rahat. Oh mis. Ayrıca şu tasarım efsane bu arada. Kapının. Hakikaten hoş bir tasarım yani.
Peki buraya başka ne gelecek Mert?
Buraya başka, ha dolap gelecekti Ikea'dan falan olması lazım. Reklam da yaptım.
<laughs> Şuraya bir küçük dolap alalım diyoruz. Buraya da o dolabın küçük bir sehpa gibi bir şey var.
Aynen.
Ondan alalım diyoruz. Bir halımız gelecek. Çok tatlı başka eşyalarımız da var. Ben duvarları falan da süslemeyi çok seviyorum.
Burada farklı farklı yastıklarımız var burada. Renkli renkli bu arada.
Evet, çok tatlılar. Hadi bakalım devam. Bu odada çok vakit kaybetmeyelim. Tuvaletimizi göstermeyeceğim çünkü dağınık.
<laughs> Zahmet.
<laughs> Yani dağınık değil. Yani gerçi çoğu yer şu an dağınık.
Evet, burada da bir dolap, giyinme dolabı, giyinme odası.
Evet. Burada dolabımız. Burası giyinme odamız ve aslında Mert'in bir satranç masası var. Yani masa üzerinde satranç tahtası var.
Ha evet. Tarihi masa.
Tarihi masa eskiden. O masayı buraya getireceğiz. Burada konumlandıracağız. Belki bazen burada da çekim yapabiliriz Mert.
Biz o masayı ta ben çocukken, turnuvadayken bir tane turnuvada beğenip almıştık.
Evet, gelsene baksana elimde de çubukla.
Böyle 8-10 yaşında falan büyük ihtimalle yani öyle bir yaşta.
<laughs>
Evet.
Evet. İşte o buraya gelecek artık.
Çok güzel.
Tamam, devam edelim. Burası da yatak odası. Henüz hiçbir şeyin olmadığı demeyeyim de işte daha az şeylerin olduğu.
Burası güzel.
Böyle yine bunları da aldık.
Aynen.
Çok tatlış. Ve bunlar, ve bunlar, ve bunlar. Burası da ebeveyn banyosu. Mert'ciğim, bu evde yaşamamıza ne kadar kaldı? <laughs>
Arkadan tuvaleti göstermeyelim arkada.
Ay çok komiktin ya. Ne kadar kaldı bu evde yaşamamıza?
1,5 aydan az kaldı. Değil mi? 5 hafta kaldı diyebiliriz neredeyse.
5 hafta, evet.
Aynen.
5 hafta sonra artık bu ev, yani gerçi çok daha öncesinde bu ev kurulacak, düzenlenecek, yaşanabilir bir hale gelecek. Perdelerimiz gelecek, halılarımız gelecek, koltuklarımız gelecek. Koca ayna, ben çok severim aynaları. Değil mi Mert?
Evet, bu sana özel diyeceğim ama kapıya koyacağız galiba bunu.
Nasıl?
O kapı önü değil mi? Kapı önü aynası.
Kapı önü aynası.
Aynen.
Evet.
Sana özel ayrıca o şeyde giyinme odasında bir ayna olacaktı.
Ya. Teşekkür ederim. Şuraya da bir ayna alalım mı şöyle yatay?
Bir master aynası.
Koyalım. Ne dersin yatay aynaya?
Olabilir. Bakarız ona.
Tamam, süper. İşte böyle arkadaşlar, bizim bu ara çok bir telaşımız oluyor. Yani işte koşturmacamız oluyor. Evimizde bu şekilde.
Manzara, insanlar, havuz.
Aynen öyle. Havuz keyfi. Ve evet Mert'ciğim. Hadi gel bakalım. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Aynada söyleyeyim bunu. Gel. Benim çubuğum.
Video sonsuza kadar devam edecek bu arada.
<laughs> Şimdi bir dakika.
45 dakika falan.
Ben şeyi kazandım.
Heh.
Oyunu ben kazandım.
Evet.
Dolayısıyla aşkım teşekkür ederim.
Senin dediğin olacak. Tamam mı?
<laughs> Peki.
Hadi bakalım.
<laughs> Ne demek istersin son olarak kapanış cümlesi?
Seni seviyorum.
<laughs> Yani beni seviyorsun da genel.
<laughs> Sizi de seviyorum.
<laughs> Teşekkür ediyoruz izlediyseniz buraya kadar. İnşallah bir sonraki videoda yine çekeriz evden ve belki bir şeyler daha eklenmiş olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Abone olup şey yaparsanız çok seviniriz.
Evet. <laughs>
<laughs>